Karadeniz'in yerli hayvanlarından elde edilen etlerin yağıyla birlikte kesilmesiyle hazırlığa başlanan süreç, köfteye girecek olan sarımsakların seçilip ayıklanmasıyla devam ediyor. Etlerle birlikte sarımsak ve ekmek de ilave edilerek kıyma makinesinde devam ediyor köftemizin hikayesi. El yordamıyla iyice yoğrulan kıymaya tuz ilave edilerek yoğrulmaya devam ediyor. Tüm sürecin elle yapılması Çelik Kasabı Akçaabat köftesinin lezzet sırlarından biri. İyice yoğrulduktan sonra kıvama gelen kıymamıza artık son halini vermeye başlıyoruz. Tepsilere dizilen Akçaabat köftesi dinlendirildikten sonra kutulara girer ve pişirme yolculuğuna geçmek üzere müşterilere verilir.